Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle salon bitkileriyle karşınıza çıka geldim. Bugün salon bitkilerini çekmemde büyük fayda, hani katkı sağlayan Instagram'daki arkadaşlar yazdı, yani takipçiler, her zaman sizlere söylüyorum. Arısoyun Hobileri YouTube kanalımız var. Ya yorumlar kısmına soru yazın veyahut da Instagram adresimiz Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresimiz var. Oradan D M yoluyla ulaşın diye. Bugün bir e, sevgili dostum arkadaşlar barış çiçeğini sormuş. Bir diğeri ise antoryum çiçeğini, bir diğeri ise arkadaşlar e, begonyaların türlerini sormuş. Bu da begonyaların türlerinden olan paşa çadırı. Onları anlatacağım. Arkadaşlar en çok antoryum çiçeğini sormuşsunuz. E, bildiğiniz üzere ben bundan bir iki ay önce video çekip atmıştım sizlere. Demiştim ki antoryum çiçeğim var. E, hediye geldi antoryum ama hastalıklı demiştim. Şimdi arkadaşlar hastalıklı olduğunu nasıl anlarız? Bakın bunlar yeni gelen taze yapraklar. Arkadaşlar bana geldiğinde e, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. dört dal, dört tane yaprağı vardı arkadaşlar. Ee, bakın bu, bu onlardan kalma hasarlar daha yeni yeni düzeliyor. Bu yaprakları falan var ya arkadaşlar, çok kötüydü. Video izleyenler muhakkak biliyordur. O kadar kötüydü ki anlatamam. Bunun e, böyle kötü olmasının sebebi ve hiç büyümüyordu arkadaşlar. E, hiçbir anlamda büyümüyor. Dal vermiyor, budama vermiyordu. Ben ne yaptım hemen? Ee, bunun arkadaşlar saksısını değiştirdim. Saksısındaki ölü toprakmış. Evet sevgili dostlarım, şimdi daha sonra ben bunun toprağına baktım ve toprağını değiştirdim. Çünkü toprağı hastalıklı bir topraktı ve çiçeği oldurmuyordu. Sizlere her zaman şunları söylüyoruz sevgili dostlarım. E, fideniz, e, çiçeğiniz ne kadar kaliteli olursa olsun e, toprağınız kötü bir topraksa maalesef hiçbir verim alamıyorsunuz. Sağlıklı toprağı nereden bulabilirim diye soruyorsunuz arkadaşlar. E, kaliteli bir e, toprak almanız için seracılara gitmenizi tavsiye ederim. E, güvendiğiniz, bildiğiniz çiçekçiler de olabilir. Onlardan almanızı tavsiye ederim. Lütfen milyoncu veyahut da e, böyle bazen marketlerde falan olabiliyor e, toprak. Onları almayın arkadaşlar. Çok sağlıklı olmuyor. Çünkü daha önce biz e, denedik. Hani e, gördük dostlarım. O yüzden sizlere nacizane tavsiyem, hani tavsiyem kaliteli bir topraktır. Ben bahçe toprağıyla ekiyorum. Bakın şöyle ne kadar kaliteli olduğunu Göstermek istiyorum arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere bahçe toprağı şey olmaz. Hani suladıktan sonra ne olur? E, böyle semsert olur. Şuraları böyle yarık yarık olur. E, sizler de biliyorsunuzdur zaten ama biz öyle olmaması için gübre kullanıyoruz Konya'da. Yani başka şehirlerde de kullanıyor ama ben Konya şivesiyle söyleyeyim. E, bu gübre yanmış fışkı gübresi deniliyor. Bu da hayvanların atıklardan oluşan bir gübredir. Güneşte çok hani fazla durur, yanar ve siz onu iyicene böyle toprak ufalar gibi böyle dostlar ufalarsınız. Ondan sonra toprağımıza karıştırır. Hem bahçelerimize hem çiçeklerimize kullanırız. Hem gübre görevi görür hem de dostlarım e, toprağımız suladıktan sonra böyle çat çat takır takır olmaz. Ayrıyeten bir de tabii gübre kullanın diyoruz ama şunu da söyleyeyim sevgili dostlarım sizlere. Arkadaşlar onu da çok fazla aşırı derecede çok fazla katmayın. Ee, sürekli sulamanız gerekir. Çok katıldığı zaman da bu sefer çiçeğinizi veyahut da ekeceğiniz mahsullerinizi yakar. Yani bu da sizlere ufak bir e, tavsiyedir. Kaş yaparken göz çıkartmayalım. Sonra toprağını değiştirdim. Arkadaşlar bakın bu barış e, çiçeğiyle antar an, söyleyeyim antarum, <laughs> anatarum hep karıştırıyorum. E, bu alttan patlayarak gider. Şöyle uzayarak bakın. Bunlar da böyledir. E, böyle kenarlarından alttan e, patlayarak e, gider ve çoğalır. Şu kısımlardan çoğalır. E, ben bunu birazcık daha çoğalmaya başladığında daha ağzı aynı buradaki e, barış çiçeğimdeki gibi ağzı geniş saksıya ekeceğim. Çünkü ha, hava alması önemli. Ayrıyeten hem barış çiçeği hem bu çiçeğim benim salon çiçeğim arkadaşlar. E, hepsini ben aynı yerde bulunduruyorum. Çünkü ikisi de arkadaşlar e, perde arkası gelen güneşi çok seviyorlar. Doğrudan e, gelen güneş işte maruz kaldığında e, bu çiçekleri, bu zaten hastalıklıydı, e, toparlandığını gördünüz zaten. Harika bir toparlanma e, hani geliştirdik. Şimdi ben bu çiçeğimin toparlanmasını sağladım. Açmasını sağlayacağım. Barış çiçeğini perde arkasından güneş görmezse ne olur? Burada da bakın arkadaşlar barış çiçeğim e, açmaya başlayacak. E, güzelce ne bir tane şey verdi. Çiçek verdi. E, ne olur onu söyleyeyim arkadaşlar. Hiç denk gelmiyor. Böyle yapma bakın bir tanesini göreyim. Bir tanesinin böyle kenarları böyle yanmış gibi olmuş. E, perde arkasından güneş görmezse arkadaşlar maalesef böyle e, kenarında yanmış gibi e, şeylerle karşılaşmanız mümkündür. Yaprakları arkadaşlar sürekli ben bunları buduyorum.
Ee, daha önce barış çiçeğinin budamasını gösterdim. Makasla budadım. Ne kadar barış çiçeğini makasla budarsanız e, o kadar güzel, harika bir şekilde tazeleniyor arkadaşlar. Tazelendiğinde görüyorsunuz. Çünkü barış çiçeği az önce de anlattığım gibi alt tarafından kunlayarak e, büyüdükleri için dostlarım e, saksıları nefes alamıyor. Bu nefes alamadığı sürede de arkadaşlar ne oluyor? Çiçeğimiz hastalanıyor. O yüzden sürekli buduyorum ben bunu. Makasla e, kenarlarından buduyorum. Ayrıyeten de bakın şimdi barış çiçeğini şöyle boydan e, odaklayarak resmini, videosunu göstereyim. Resmini demişim, pardon, dilim sürtüştü. Videosunu gösteriyorum. Hepsi aynı boyda. Bu budama işlemi yapmadığınız zaman kartal, kartalıyor. Kartaldığında orta kısımdan veya kenarda kısımdan böyle arkadaşlar kocaman kocaman şöyle kalın e, e, kalın çiçeğinden göstereyim. Aynı buradaki çiçeği gibi kalın dallar çıkartıyor ve çok şekilsiz oluyor. Yani bir tarafta saksıda şöyle güzel tazelik, hani gönlümüzü açan yeşillik varken bir tarafta el kadar kocaman bir çiçek görmek benim sinirimi bozuyor arkadaşlar. Hiçbir zaman barış çiçeğimiz işte soldu, ondan sonra böyle yaprağı hani kötü oldu, işte ben bunu atayım demeyin arkadaşlar. E, sulamadığınız takdirde böyle solsa da, yani artık kurumaya yakın bile olsa onu güzelce bir e, fiskiyenin altına tuttuktan sonra, iyicene bir sulama yaptıktan sonra tekrardan hayata döner ve e, güzelce açma işlemine devam eder. Sakın atmayın yani hani e, soldu falan diye. E, bu çiçeğim de aynı şekilde arkadaşlar. İkisi de e, suyu sevendir. Hani suyu seviyor ama çok aşırı suyu seven bir çiçek de, türü değildir. Ama suya da çok dayanıklı çiçeklerdir arkadaşlar ikisi de. Ama şunu söyleyeyim. Hani susuz bırakarak günahlarına da girmeyelim çiçeklerimizin. Ama e, suya dayanıklıdır. Özellikle bu barış, e, barış çiçeğinden sonra arkadaşlar paşa çadırı dediğimiz begonya türü çiçekleri en fazla suya dayanıklı çiçek budur arkadaşlar. Herhalde üç ay sulamayın, dört ay sulamayın. E, hiçbir şekilde kuruma olmaz. En fazla ne olur? Şöyle göstereyim. E, şu, bu tarafı güneşe geldiği için gösteriyorum sevgili dostlarım. Böyle bir sararma görürsünüz. Arkadaşlar e, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Begonya türünden olan paşa çadır sadece kış ayında açar. İki defa açar arkadaşlar kış ayında. E, çiçeği de pembe türdür. İnce açacağı zaman şu bakın şuradan yerlerini görüyorsunuz zaten. Nokta nokta arkadaşlar e, buradan dallar çıkartıyor. Aynı bu şekilde uzun dallar çıkartıyor açacağı zaman. E, daha sonra pembe pembe açıyor. Zaten begonya türleri, çilli begonya olsun, normal begonya olsun, çiçeği her zaman aynıdır arkadaşlar. Hiç değişen bir şey yoktur. Şimdi kapak fotoğrafında gördüğünüz resim sevgili dostlarım e, şeker resmidir.
E, küçük kristal şekerlerdir. Az önce sizlere dediğim gibi şimdi ben bu çiçeklerimi toparladım ve barış çiçeğim ve buradaki antoryum çiçeğimin daha güzel açmasını istiyorum. O yüzden ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Hemen bir litre suyumun içine arkadaşlar hemen bir çay kaşığı şekerim ilave ediyorum. Güzelce ne çalkalıyorum ve birer çay bardağı gelecek şekilde bütün saksılarıma eşit şekilde veriyorum. Ee, daha sonra arkadaşlar bu işlemi akşam yapın. Ee, en önemli noktalardan biri ise akşam yapmanız, artık havalar iyice sıcakladığı için gündüz kür işlemi yapmanızı tavsiye etmiyorum. Ya sabahın çok erken saatlerinde saat altı gibi, altı altı buçuk gibi yapın veyahut da akşam saatlerinde yapmanızı tavsiye ederim. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.